Ben güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Şu an izleyeceğiniz video en son yaptığımız altılı karşılaştırmanın tek videosudur. Bu şekilde daha detaylı bir şekilde telefonların nasıl kayıt yaptığını görmüş olacaksınız. Bunun akabinde beş video daha gelecek. Şimdiden iyi seyirler.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an altı cihazımızla birlikte video kaydı yapıyoruz. dört K altmış F P S'teyiz. En dar kadraj Mi on bire ait. En geniş kadraj da Oppo Reno, Reno beş Pro Plus'a ait. En dar kadraj Mi on bir dedik. Neden? Çünkü titreşim engelleme büyük ihtimalle en iyi Mi on birde çalışacak. Denemesini yapalım. üç, iki, bir. Şu an sallıyorum. Ekranlara bakarak telefonların ekranlarının hafif hafif sallandığını aslında görüyorum. Belki de sallanmadan kaydetmiş olabilir. Yukarı aşağı yapıyorum. Mi on bir görüntüyü sabit tutmaya çalışıyor. Bu arada yukarı aşağı yaparken hani bakın, yani bakın diyorum ya, bir santim bir buçuk santim kadar rahatlıkla aşağı yukarı oynatıyorum. Belki iki santim. Evet, o yüzden Mi on birin kadrajı çok dar ama titreşim engellemede çok daha iyi çalışacaktır diye düşünüyorum. Peki şöyle sabit yürüyelim. Durum nedir? Aslında güneşli bir günde videoyu çekmek isterdik fakat güneşli bir günü ne yazık ki hafta sonunda yağmurlu geçecek dediler. Yakalayamıyoruz. Hafta içi evet güneşliydi fakat yedi yirmi dört çalıştığımız için neredeyse hiç video kaydı yapamadık. Hiçbir test yapamadık. Kanala hiçbir içerik üretemedik. İşte fırsat hafta sonu cumartesi sabah sabah geldim de hemen böyle bir video kaydı yapayım dedim. Evet, dediğim gibi ters ışık yapamıyorum. Şu an güneş bulutlar arkasında. Gönül isterdi ki güneş şu an kendini göstersin, cayır cayır ortalığı yaksın ve şöyle bir ters ışıkta acaba o ağaçlar nasıl gözükürdü bir test edelim ama ne yazık ki bunu yapamıyoruz. Durum böyle. Bir de şuna bakmak istiyorum. Zoom önerisi. Yani dört K altmış F P S'te ben video kaydında ısrarcıyım diyen bir dostumuza zoom olayı nedir onu göstermek istiyorum. Mi on birde hemen denemeyi yapıyorum. Ne kadara kadar çıkabilecek acaba? Bu arada odaklama için ekrana dokunmuş olduk. Yeniden şöyle dokunalım. altı x'e kadar çıkabiliyor ve kalitesi bu. Ve H D R kayıt. Şu an ters ışıkta göstermeye çalışıyorum ama çok da gösteremiyorum. Çünkü fazla ters bir ışık yok. iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R otomatik olarak devrede diyebiliriz. Diğer cihazlarımızda devrede değil. Diğer cihazlarımızda zaten manuel devreye almak zorundasınız.
Yani elle devreye aldığınız zaman da zaten dört K altmış F P S video kaydına zaten izin vermiyor. Bakın H D R diyorum. H D R on Plus'la ya da iPhone on iki Pro Max'ın Dolby Vision'ında karıştırılmasın. Biraz sonra onunla da ilgili bir deneme yapacağız. Normal H D R'dan bahsediyorum. H D R on Plus'tan falan bahsetmiyorum. Neyse, dört K otuz F P S'e geçiş yapalım. altmış F P S'teki konu çok uzadı çünkü. Evet dostlar, şu an dört K otuz F P S'e geçiş yaptım. dört K otuz F P S'e geçince X altmış Pro Plus'ta ve Mi on bir'de H D R video kaydı açıldı. Şu an H D R video kaydı yapıyorum. H D R on Plus değil, bakın bir daha söylüyorum. O apayrı bir dünya. Şu an H D R açık. Ama şöyle bir durum var tabii. X altmış Pro Plus ve Mi on bir'de H D R'ı açınca kadraj biraz daha daraldı. Eğer H D R'ı açmazsanız kadraj biraz daha geniş olmuş oluyor. Peki titreşim engelleme nasıl? Şöyle bir deneme yapalım. üç, iki, bir. Yani şu an <laughs> altmış F P S'e göre bütün cihazlarımızın ekranı daha sabit duruyor. Yukarı aşağı yapıyorum ve yaklaşık iki santim kadar oynatıyorum. Gerçekten şu an bütün telefonların titreşim engellemesi çok iyi çalışıyor. Net söyleyeyim. Heh, güneş de kendini şöyle güzel güzel biraz daha parlak bir vaziyette göstermeye başladı. Durum nedir acaba? Sanki Mi on bir <laughs> tabii H D R'da güzel kayıt gözüküyor. on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R zaten otomatik olarak devreye giriyordur diye düşünüyorum. Dedikten sonra şöyle devam edelim. Ha, bir de zoom denemesi yapalım hazır buradayken. otuz F P S'e geçince durum nedir? Değişen bir şey oldu. Mi on bir'de bakıyorum. H D R devrede ama altı x'e kadar gene çıkabildi. Ve görüntü kalitesi az öncekiyle aynı. Şimdi durumu hiç bozmadan Mi on bir'de ve X altmış Pro Plus'ta H D R'ı kapatacağım. Ve video kaydına öyle devam edeceğim. Bakın kadraja bakın şimdi nasıl değişecek. Şu an bunlar H D R açık kadrajlar. H D R kapalı kadrajlar. Biraz daha geniş açıya geçti. Titreşim engelleme nasıl oldu? Deneyelim. üç, iki, bir. Evet, gene güzel. Hemen hemen. Hemen hemen demeyeyim ya. X altmış Pro Plus hiç titremiyor. <laughs> İnanılmaz. Yukarı aşağı bir santim iki santim oynatıyorum. Tabi diğer cihazlarda da titreme neredeyse yok. O güneş kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Yani durum bu. O halde Full H D'ye bir geçiş yapalım bakalım. Full H D altmış F P S'te ne gibi özellikler açılacak, açılmayacak ya da her şey aynen devam edecek mi? Duruma, duruma bir bakalım. Evet dostlar, şu an Full H D video kayıtlarına başladık. Şu an Full H D altmış F P S'teyiz. Titreşimi engelleme nasıl deneyelim? üç, iki, bir.
Ya bazılarının ekranında da ekran titriyor gibi gözüküyor. Yani görüntü titriyor gibi gözüküyor. Bazılarında hiç titremiyor. Artık videoda bakacağız durum nedir. Şu an yaklaşık iki santim aşağı yukarı oynatıyorum. Şu an açılı bir şekilde öne arkaya doğru açılı bir şekilde oynatıyorum. Şu anda sağa sola doğru açılı bir şekilde oynatıyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oppo Reno beş acayip sabit duruyor. <laughs> Enteresan. Artık izlerken bakacağız ne kadar sabit. Hemen bakın şöyle gölgeye geçmiştim. Şöyle bir ters ışığa geçmek istiyorum. Evet. Şu an güzel bir ters ışık oldu aslında. Sol taraftaki ağacın durumu nedir? Ben gözümle baktığım zaman, ekranlar hariç gözümle ağaca baktığım zaman bayağı yeşil yaprakları görebiliyorum. Acaba şu an hangi telefonda o yapraklar yeşil yeşil gözüküyor? İzlerken bakacağız. Şu an dört K altmış F P S'teyim. Durum bu. Mi on bir ve X altmış Pro Plus'ta H D R kapalı. Biliyorsunuz Oppo'da ve X elli Pro Plus'ta H D R zaten hiç devreye girmiyordu. Hiç böyle bir şey yok. on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da otomatik olarak devreye giriyordur diye düşünüyoruz. Peki ben şöyle bir şey yapayım. Yapmadan önce hemen bir zoom denemesi de yapayım da. Şöyle bir şey yapacağım hemen. Ee, Mi on birdeki zoom denemesi gene büyük ihtimal altı x çalışacaktır. Evet, bakın altı x çalıştı. altı x'e kadar gelebiliyor ve kalite aynı. Mi on bir inanılmaz. Her modda altı x. Ben neden şimdi bunu yaptım? Çünkü H D R'e geçeceğim ki cihazımızda. H D R video kaydıyla devam edeceğim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Sonra geri dönüp bir daha böyle bir test yapmayayım diye. Şimdi bakın şöyle gene ters ışıkta durayım. X elli pardon X altmış Pro Plus ve Mi on birde H D R'i devreye alacağım. Kadrajda bir değişiklik olacak mı? Hemen bakalım. Bu kadrajı unutmayın. Evet, şu an H D R devrede. Ya çok da büyük bir değişiklik olmadı gibi <laughs> geldi. Yani ne kadrajda ne de görüntüde. Tabii benim gözüme de güneş vurduğu için şimdi arada belki bana öyle geliyor. Ekranlarda göremiyorum ama izlerken belki de gerçekten şu an o yapraklar yeşil olarak kaydediliyordur diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Peki H D R aldıktan sonra titreşim engelleme nasıl? Hemen bakalım. üç, iki, bir. Yani az öncekinden bir farkı yok. Şu an iki santim yukarı aşağı oynatıyorum. Şu an sağa sola döndürüyorum. Yalnız tabii böyle sağa sola döndürünce, e, acayip fazlasıyla döndürmüş oluyoruz. Bu biraz titreşim değil. Bayağı bir sallama oluyor. Peki zoom denemesine geçiş yapalım. Ve keza Mi on bir altı x Bakın Mi on birin altı x'i iPhone on iki Pro Max'ın yedi x'inden biraz daha yakın ama kalitesi iPhone'un çok daha iyi. Yani aklıma gelen her şeyi göstermeye çalışıyorum. Çünkü ihtiyacı olan var, olmayan var. Duruma göre bunlar değişebiliyor. Ve zaten dört K'da olduğu için burada hayli hayli var. Geniş açıya geçiş yapabiliyoruz. on iki Pro Max'ta, S yirmi bir Ultra'da, <laughs> Oppo'da, Oppo'da yapamıyoruz. Demek ki Oppo otuz F P S'te buna imkan veriyor. altmış F P S'te geniş açıya geçiş imkanımız yok. Diğer cihazlarımızda zaten yoktu. Evet dostlar. Full H D otuz F P S'teki durum buydu. Pardon, altmış F P S'teki durum buydu. Şimdi otuz F P S'e geçiş yapalım. Evet dostlar, şu an Full H D otuz F P S'teyiz. Güneş kendini güzel güzel göstermeye başladı. Şu an iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R'ın devreye girdiğini düşünüyorum. Diğer cihazlarımızda H D R devrede değil. X altmış Pro Plus'ta da devreden çıkardım. Mi on bir'de de devreden çıkardım. Diğer iki cihazımız X elli Pro Plus ve Oppo Reno beş Pro Plus'ta zaten H D R devrede hiç yoktu. Olmuyor, öyle bir özellik yok. Hemen titreşim engellemeye bakalım. üç, iki, bir. Şu an titreşim engellemenin en iyi çalışacağı moddayız. Full H D otuz F P S çünkü. <laughs> Olabilecek en düşük modlardan biri. Peki zoom denemesi yapalım. Hemen zoom denememiz nedir? Acaba Full H D otuz F P S'e geçince bir şeyler değişti mi? Mi on bir'de geniş açı, evet, geçiş yapabiliyoruz. <laughs> Nihayet. Peki zoom olayı acaba altı x'ten yukarı çıkacak mı? Yok. altı x'e kadar çıktı. Kalite gene aynı. Mi on birdeki zoom olayı da her modda ama her modda altı x hiç fark etmedi. Sadece artık Full H D otuz F P S'te kaydı hiç durdurmadan geniş açı devreye girdi. Peki madem geniş açı var, ben şöyle bir de geniş açıda devam edeyim kaydımıza. Her telefonla geniş açıya geçiyorum. Full H D otuz F P S şu an. Tabi cihazı tutmak biraz zorlaşmaya başladı. Selfie çubuğunu tutmak yani. Şu an bütün telefonlarda geniş açıdayım. Ve ters ışık yapıyorum. Vay, bu sefer ters ışık gerçekten çok sağlam bir ters ışık oldu. İşte beklediğimiz olay buydu. Alın size güzel bir ters ışık. Umarım güneş böyle devam eder. Çünkü birazdan H D R on Plus bir video kaydı denemesi yapacağım. Orada video kaydı çünkü çok değişiyor. Evet, şu an geniş açıdayız. Geniş açı Full H D otuz F P S. Bir de geniş açı dört K otuz F P S yapacağım. altmışlara bakmayacağım. Ya da kısa kısa altmışlara da bakalım ya. İhtiyacı olan olabilir.
O halde şöyle yapalım. Şuradan çıkıyorum. dört K otuz F P S'e geçeceğim. Durumumuz nedir ona bir bakalım. Şuradan da bir ters ışığı şu aradan şöyle göstermeye çalışayım. Evet. Acaba ağaçlar nasıl gözüküyor? Full H D otuz F P S'teki durum bu. Ben dört K dedim ama Full H D'de bir de altmış F P S var. altmış F P S'e de bakalım ki kafalarda soru işareti kalmasın. Hemen geliyorum. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Şu an Full H D altmış F P S'teyiz ve geniş açıdayız. Az önce de Full H D altmış F P S denemesi yaptık ama geniş açıya geçiş yapamıyorduk hatırlarsanız bazı telefonlarda. Ama telefona, e, video kaydını durdurup geniş açıya geçiş yapabiliyorsunuz. Ve ondan sonra kayıt yapabiliyorsunuz. Full H D altmış F P S'te bu cihazlar ne? Mi on bir, Vivo X altmış Pro Plus, Vivo X elli Pro Plus. Ne yazık ki altmış F P S'te Oppo Reno beş Pro Plus'ta geniş açı hiç yok. Bakın şu an bütün telefonlar geniş açıdayken Oppo Reno beş Pro Plus geniş açıda değil. Tabi geniş açıda değil ama <laughs> bayağı geniş açıymış gibi de kaydı var Oppo Reno beş Pro Plus'ın. Mi on birde bakın şöyle bir zoom olayı yapıyor ama şu an geniş açıdaki kamerayla zoom yaptığı için çok da kaliteli değil. Şöyle iki x bir zoom yapabiliyor. Aslında fasafiso. Sadece iPhone on iki Pro Max ve, e, S yirmi bir Ultra'da geniş açıdan bir x'e geçiş yapabiliyoruz. dört K altmış F P S hariç her modda. Her modda bunu yapabiliyoruz. Diğer cihazlarımızda ne yazık ki bu mümkün değil. Diğer cihazlarımızda nasıl mümkün? Full H D otuz F P S yaparsanız evet her şey mümkün. <laughs> Evet, böyle bir durum var. Ve güzel bir ters ışık sahnesine şahit oluyoruz. Acaba ağaç ne kadar güzel gözüküyor cihazlarda ve gökyüzündeki güneş ne kadar güzel gözüküyor. iPhone on iki Pro Max da S yirmi bir Ultra gerçekten burada çok başarılıymış gibi bir havası var. O halde dört K'ya geçiş yapıyorum. Geniş açıdaki durum nedir ona bir bakalım. Ha bir de geniş açıda şu an altmış F P S'teyiz. Titreşim engelleme nasıl deneyelim. üç, iki, bir. Yani şu an tabii şimdi X elli pardon X altmış Pro Plus'ta biliyorsunuz geniş açıda gimbal denen bir şey var. Yani şu an gerçekten gimbal sanki, e, kalitesini bayağı konuşturuyormuş gibi geldi bana. Ha şu an Oppo Reno beş de titremiyor ama Oppo Reno beş zaten geniş açıda değil. Ama diğer cihazların ekranında bayağı bir titreme var. Full H D altmış F P S'siz. O halde dört K otuz F P S sonra dört K altmış F P S'e geçiş yapalım.
Evet dostlar, şu an bazı durumlar oluştu. Onları size anlatmak istiyorum. Tabii aklımda tuttuğum kadar <laughs> anlatacağım. Çünkü biraz karışık. Şimdi Mi on birde dört K altmış F P S'te geniş, geniş açı yok. Onu söyleyeyim. Şu an dört K otuz F P S'teyiz. Ee, ne yazık ki yapacak bir şey yok. dört K altmış F P S Mi on bir desteklemiyor geniş açıda. X altmış Pro Plus dört K otuz F P S destekliyor. dört K altmış F P S destekliyor ama şu an Mi on birden dolayı bu da dört K otuz F P S'te geniş açı. iPhone on iki Pro Max her şeyi destekliyor. Sıkıntı yok. S yirmi bir Ultra her şeyi destekliyor. Sıkıntı yok. Oppo Reno beş şu an, e, dört K otuz F P S'teyiz. Geniş açıyı destekliyor. Ama az önce gördük altmış F P S'te desteklemiyordu. X altmış Pro Plus'ta da şöyle bir sorun var. Şu an geniş açıdayım ama Full H D geniş açıdayım. Ve Full H D otuz F P S'teyim. Az önce Full H D altmış F P S'te geniş açı var dedik. Kayıt yaptık. Halbuki üç G açı onu otuz F P S'e düşürmüş. Yani altmış F P S X altmış Pro Plus'ta geniş açı hiçbir şekilde yok. Sadece geniş açı otuz F P S'te video kaydı yapabiliyor. X elli Pro Plus. dört K'ya zaten girmiyorum. dört K hiç yok. Yani biraz karışık oldu ama umarım anlatabilmişimdir. Tabii şöyle bir yandan da dönüyorum. Geniş açıyı göstermek istiyorum. Ne kadar başarılı ya da ne kadar başarısız. Ve güneş kendini sağlam bir şekilde gösteriyor. Bakın şöyle tuttuğum zaman enteresan. Şu an X altmış Pro Plus'ta bir netleme sorunu var gibi gözüküyor. Hani şöyle duracağım mecburen. Hatta şöyle durmak zorundayım gibi gözüküyor. Şu an ağaçlar ve gökyüzü nasıl gözükecek acaba? Tabii H D R devrede değil bu arada, onu söyleyeyim. Ne X altmışta ne Mi on birde H D R devrede değil. Evet, durum bu. Yani aklımıza gelecek bütün modlarla video kaydı yapmış olduk. Biraz şöyle yürüyelim. Hem gölge hem güneş nasıl gözüküyor. Tabii burada aslında, e, ana cihaz iPhone on iki Pro Max. iPhone on iki Pro Max kadar kaliteli mi değil mi diğerleri, ona bakmış oluyoruz bir nebze. iPhone on iki Pro Max'ın tabii ekranı şu an çok güzel gözüküyor. Neyse. Durum bu. Şimdi H D R on Plus bir video kaydı yapacağım. Bunu yapabilen cihazlarımız Mi on bir, X altmış Pro Plus, iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra. Yani Oppo Reno beş Pro Plus'ta ve X elli Pro Plus'ta H D R on Plus video kaydı yok.
Ama onu başka bir şeyde yayınlayacağım. Bununla birlikte yayınlamayacağım. Bilginiz olsun. Çünkü YouTube'dan dolayı onu fazla bir montaj yapamıyorum. Ham haliyle ve tekli olarak kanala yükleyeceğim. O yüzden bu videomuzu ben yavaş yavaş burada sonlandırıyorum. Umarım yararlı bir içerik olmuştur diyorum. Gerçekten biraz uzun oldu ve çok yorulduk. Ben sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece onunla dört K çekmiştim.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani bakmayın ben.
Arkalarına bir hendek yapacağım.